Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Fonksiyonlarla alakalı bu böyle olmaz, daha çok soru çözmemiz lazım dedik. Ve fonksiyonlarla alakalı ikinci videoyu getirdik. Biraz daha egzersiz yapalım. Fonksiyonlar çok önemli bir konu. Biraz daha fonksiyonlar otursun. Hadi başlayalım. Uygun koşullarda tanımlı f fonksiyonu için ft x artı 1 artı ft x eksi 1 eşittir 4x artı 6 olduğuna göre f2 kaçtır? Vurul hocamız videoda anlatırken doğrusal fonksiyondan bahsetti. Fx eşittir ax artı b. Bu sorunun başında size fx'in doğrusal fonksiyon olduğunu söylemek zorunluluğu yok. İki tane fonksiyonu toplamış nasıl bir fonksiyon olmuş? Ax artı b modunda bir fonksiyon olmuş. Demek ki benim f fonksiyonumun kalıbı nedir arkadaşlar? Fx eşittir ax artı b. Hadi gelin siz de f'te x artı 1 bulalım. F'te x artı 1 demek x gördüğün yere x artı 1 yaz demektir. F'te x artı 1 eşittir a aç parantez x artı 1 artı b. F'te x eksi 1 demek x gördüğün yere x eksi 1 yaz demektir. A aç parantez x eksi 1 artı b. Yani birincisi ax artı a artı b. İkincisi ise ax eksi a artı b. Topla bunları diyor. Bakın o söylüyor. 2 tane ax artı 2 tane b. A'ların gittiğini gördünüz. O da eşittir 4x artı 6 ise bir tane ax artı b benim için 2x artı 3'tü. Ax artı b de benim için nur topu gibi fx fonksiyonunun kendisi değil miydi? Bakın fx'i bulduk. 2x artı 3. Artık f2'yi bulmak çok basit. Geçen videolarda söylemiştik. X gördüğünüz yere 2 yazın. 2 kere 2 4. 3 daha kaç olacaktır? 7 olacaktır. Güzel. Güzel soru. Uygun koşullarda tanımlı f fonksiyonu için f'te x artı 1 x kadar fx'e f1 10 olduğuna göre f10 kaçtır? Şimdi f1 f10 adım adım gitmeyelim. Bu büyük ihtimalle götürme tekniği olacaktı. Bir önceki videoda toplamalısını çözmüştüm. Şimdi çarpmalısı geldi. F2 kime eşitmiş? 2 F1'e. Şöyle yapmak istiyorum. F'te x artı 1 bölü fx o da eşittir x olsun. Her tarafı fx'e böldüm. X gördüğüm yere 1 yazdım şu anda. F2 bölü F1 kime eşitmiş? X gördüğüm yere 1 yazmıştım. Burası 1 oldu. Şu yok. Bir tane daha yazayım. F3 bölü F2 kime eşittir? Yani x gördüğüm yere 2 yazdım şu anda. Bir tane daha yazayım. F2, F3. F4 bölü F3 kime eşittir? 3'e eşittir. Şimdi bakın bunları çarpayım. F2 bölü F1 çarpı F3 bölü F2 çarpı F4 bölü F3 çarpı nokta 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 nokta. Kaçı istiyor? F10. F10 bölü F9. Mantığı anladınız değil mi? Yukarıda 2 var, aşağıda 1 var. 3 var, 2 var, 4 var, 3 var. F10 bölü F9. Hocam neyin peşindesiniz? Bakın F2'lerin, F3'lerin, F4'lerin birbirini götürdüğünün peşindeyim arkadaşlar. Ne kaldı peki? F10 bölü F1.
Peki eşitliğin öbür tarafında ne var? Bu 1'di. Bu 2'ydi. Bu 3'tü. En son kaç yazdım? F10 bölü F9 için 9 yazdım. 1 çarpı 2 çarpı 3 çarpı nokta 9 9. Bunları çarparsam tabii bunları da çarpacağım. Burası 9 faktöriyel. İçler dışarı çarpımı yaparsam F10 eşittir 9 faktöriyel çarpı F1. F1 10'du. Arkadaşlar 10 çarpı 9 faktöriyel demek zaten 10 faktöriyel demektir. Gördük, güzel oldu. Ve fonksiyonlarda 4 işlemle alakalı bir soru. Bu şu demektir. 3 tane F3 eksi 1 tane G3 demektir. F3 4'müş. 3 çarpı 4. G3 7'ymiş. 4 kere 3 12. 7 çıktı. Cevap 5 olacaktır. Reel sayılar kümesi tanımlı f ve g fonksiyonları için aşağıdaki bilgiler veriliyor. F fonksiyonun grafiği y eksenine göre simetriktir. Çift. G fonksiyonun grafiği orijine göre simetriktir. Tek. Bunları bileceğiz. Şimdi f eğer tek fonksiyonsa, f eğer tek fonksiyon, pardon yanlış yere göster. Evet, f çift fonksiyonsa, f çift fonksiyonsa f eksi k f k'ya eşittir. Fk artı gk 20'ymiş. Fk'yı bir daha yazıyorum. Fk'yı bir daha yazıyorum. G eksi k, G tek fonksiyon için eksiği dışarı verdi. O da eşittir 12'ymiş. Taraf tarafa toplarsam arkadaşlar bunları GK'lar gitti. 2 tane FK 32 ise bir tane FK 16'dır. Ve bu 16 ise GK'da 4'tür. GK'da 4'tür. F eksi K. FK'ya eşit çünkü çift fonksiyon. FK'ya eşit bu. Yani 16. GK zaten 4 olarak bulmuştum. O zaman cevap ne olacaktır? 16 bölü 4'ten 4 olacaktır. Tek fonksiyon, çift fonksiyon, birim fonksiyon, sabit fonksiyon, doğrusal fonksiyon. Bunlar çok çok önemli. Ayrıca bir de birebirim var, içine var ve örten var. F3x. Hemen buluyorum F3x'i. F3x kime eşittir arkadaşlar? X gördüğüm yere 3x yazacağım için 15x eksi 1. Benden fx cinsinden istiyor. Fx eşittir neymiş? 5x eksi 1'miş. Kimle işim yok? F3x'i fx cinsinden ifade edeceğim. Kimle işim yok benim? Benim kimle işim yok? Benim x'le işim yok. Bunu 3'e çarpıyorum. Ve çıkartıyorum. Bakın ne oldu? F3x eksi 3fx eşittir. 15x'ler gitti. Bundan bunu çıkartıyorum ya. Ya da şöyle söyleyeyim. Bunu eksi şöyle yapayım ya. Eksi 3'e çarpmış olayım tabiri caizse. F3x eksi 3fx 2. Bu taraf ne oldu? Eşitliğin bu tarafı artı 2 oldu. F3x eksi 3fx 15x'ler birbirini götürdü. Artı 3 eksi 1 artı 2 yaptı. Ama ben f3x arıyordum. F3x kime eşitmiş? 3fx artı 2. Hocam tamam çözdünüz ve çıktı ama başka bir yöntemden daha çözün ya. Çok karıştı çünkü ortalık. Peki şu nasıl?
Şöyle bir çözüm olsun. F3x'i buldum. F3x ne demektir? X gördüğün yere 3x yaz. Yani 15x eksi 1. Ama f3x'in 15x eksi 1 olmasını istemiyor. Bunu fx'in sen söylemeni istiyor. Fx ne? 5x eksi 1. Ya sen 5x'sin ya. Senin 15x olmanı istiyorum ben. E tamam, sorun yok. Her tarafı 3 çarpalım. 3fx eşittir. 15x eksi 3'e çarptım 3 oldu. İyi de biz senin eksi 1 olmasını istiyoruz. E sorun yok. 2 ile toplarız. O zaman burası ne oldu? 3fx artı 2 oldu. Burası ne oldu? 15x eksi 1. 15x eksi 1 ne? F3x. Bakın f3x'i fx için sen ne yapmış oldum? Bulmuş oldum. Bu da farklı bir yöntemdir. Ben burada ne olmasını istemiyorum? X'in olmamasını istiyorum. Çünkü f3x ile fx arasında bir bağıntı kuracağım. O zaman x'leri yok etmeye oynayan bir denklem kurdum taraf tarafa. Bir tane daha gelsin. Bu biraz daha zor olsun. Fx'i vermiş. Fx kime eşit? 2 üzeri x eksi 1. F'te x artı 3. Hemen f'te x artı 3 buluyorum. F'te x artı 3 demek x göre yine x artı 3 yazmak demektir. X artı 3'ten 1 çıktı. X artı 2. F'te x artı 3'ü buldum. Bunun fx cinsinden değeri nedir diyor. Ben şimdi 2 üzeri x artı 2 elde etmeye çalışacağım, tamam mı? Bakın fx eşittir 2 üzeri x eksi 1. Sen nasıl 2 üzeri x artı 2 olursun? Benim artı 2 olmam için senin beni 2 üzeri 3'e çarpman lazım. Niye? Çünkü ben üslü ifade biliyorum. Burası ne oldu? 8fx. Burası ne oldu? Tabanlar eşit, üstler toplandı. 2 üzeri x artı 2 oldu mu? 2 üzeri x artı 2 neydi? F'te x artı 3'tü. Bakın f'te x artı 3'ü buldum. 8 tane fx. Demek ki cevap neymiş? 8 tane fx olacakmış arkadaşlar. Şimdi 2f eksi g ve f eksi g f5 kaçtır? X görümümüzde 5 yazalım. 2f5 eksi g5 eşittir 60 59. Yani anlayacağınız o ki bu x'i çıkartmada 4 işlem mantığınca hem buna hem buna verebiliyorum. Burada ise f5 eksi g5 5'in karesi 25 çıktı 23. Şimdi benden ne istiyor? F5 istiyor. O zaman G5 gitsin. Bunu ne yapalım? Eksiyle çarpalım. Taraf tarafa eksiyle çarparsak bir tane F5 59 eksi 23 olacaktır. Yani 6 36. Cevabın 36 oldu. Ne yapmış olduk? Görmüş olduk. 4 işlemle alakalı fonksiyon sorusu. Örten. Bu hocam söyledi ama kısa bir hatırlatma yapalım. Değer kümesinde, yani bu tanım kümesi, bu da görüntü kümesi değil mi? İçindeki değerler de var bu arada. Bu tarafta yani ikinci kümede boşta eleman kalmayacak. Burada boşta eleman kalmaz ise örten, boşta eleman kalırsa içine. Bitti. Tanım bu kadar basit. Her doğal sayı bir doğal sayıya götürür diyor.
Şimdi bozan bir şey bulmaya çalışacağım. Bozan bir şey bulmaya çalışacağım. Her doğal sayı doğal sayı götürür diyor. Tanım kümesi doğal sayılar, görüntü kümesi doğal sayılar. Şimdi şurası 0, şurası 1, şurası 2, şurası 3, şurası 4. Örnek veriyorum. Kim sizi sıfıra götürür? 3x kare eksi 4'ü sıfıra eşitlerseniz x kare eşittir 4 bölü 3, x eşittir 2 bölü kök 3 olur. İyi de bu kümede 2 bölü kök 3 yok ki seni sıfıra götürsün. Bu şu anlama geliyor. 0 açıkta kaldı. Sen örten değilsin. Her tam sayı tam sayı götürür. Kim seni 1'e götürür? Şimdi mesela şurada 1 var. Yani burası tam sayı ya aynı zamanda. Burada 1 var. 5x eksi 3'ün 1 olması için 5x'in 4, x'in 4 bölü 5 olması lazım. İyi de burada 4 bölü 5 yok ki. Çünkü bu da tam sayı. O zaman buradaki 1 açıkta kaldı. Yani o zaman bu şey değildir. Örten değildir. Her doğal sayı bir reel sayı götürür. Her doğal sayı bir reel sayı. Şimdi bakın burası reel sayı ya. Deli gibi geniş bir küme. Ama şurası hem x kare artı 3'ten dolayı hem de karekökten dolayı daima pozitif olması gereken bir ifade. Buradaki negatifler açıkta kaldı. O zaman sen örten değilsin. E'ye bakıyorum. Her pozitif reel sayıyı bir reel sayı götürür diyor. Şimdi bir kere siz sadece pozitif reel sayılara verebiliyorsunuz. Negatifleri veremiyorsunuz. O zaman burası reel sayı olduğu için burası çok geniş bir küme. O zaman burada bir sürü eleman açıkta kaldı. Sen de olamazsın. Demek ki sen örten bir eleman olacaksın. Demek ki senin ne olman lazım? Örten olması lazım. Her reel sayıyı reel sayı götürür. Aslında şuraya küp kök dersek daha doğru olur. Çünkü karekökün içi negatif olamaz ve bazı değerler açıkta kalmış olma ihtimali var. O yüzden bu şekilde yaparsak daha iyi olacaktır açıkçası. Yani örtendeki mantık şu arkadaşlar. Burada boşta eleman kalamaz. Buradaki her sayının muhakkak bir tane görüntüsünün olması gerekiyor. Şimdi fonksiyonun hangileri gerçek sayılar kümesinde birebir fonksiyonlardır? Birebir ise her tanımın mutlaka bir tane görüntüsü olması lazım. F1 5 ise 5'e giden başka bir f olamaz yani. Mesela fx eşittir x kare örten bir fonksiyon değildir. Neden? Arkadaşlar f2 de 4'tür. Hatta f eksi 2 de 4'tür. Olmaz ki. 2 de 4'e gidiyor, eksi 2 de 4'e gidiyor. O zaman bu bir kere 1'e 1 olamaz. Yani 4'e giden bir tane eleman olması lazım. Gx eşittir 2 üzeri x. Mesela 1 verdiğim zaman 2'ye gidiyor. 2'ye götüren başka bir değer var mı? Yok. O zaman bu birebir örten. Sadece birebir olduğunu konuşuyoruz şu anda. Zaten doğrusal fonksiyonlar daima birebir fonksiyonlar arkadaşlar. Şu 2x olacaktır. Her tanımın mutlaka ne olacak? Bir tane görüntüsü olacak. Bakın 1 vermişim 2'ye gitmiş. 2 vermişim 4'e gitmiş. Sizi 4'e götüren başka bir değer yok. Eksi 1 vermişim eksi 2'ye götürmüş. Seni eksi 2'ye götüren başka bir değer yok. O zaman hangileri birebir fonksiyondur? 2 ve 3. Şıklarda var. 2 ve 3 birebir fonksiyon olacaktır. Fonksiyonlarla alakalı sorularımıza devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.